Sevgili oğlaklar, siz de toprak grubu olan sevgili oğlaklar bu hafta itibariyle biraz temizlenme, arınma, şifalanma süreci gözüküyor. Bu da demektir ki sağlıkla ilgili eğer bu zaman bu süreç içerisinde problemler yaşadıysanız onlardan kurtulma zamanı sizin için işaret ediyor gökyüzü. Güzel bir zaman, dolunay var. Dolunayın etkisi gökyüzündeki enerji toprağa yansır, elektrik toprağa yansır. Elektriğimizi nerede atarız? Toprakta atarız. Biz sizden yardım alacağımız, sizden destek alacağımız dönemlerde, yani birilerine destek alabilirsiniz. Siz de deşarj olmak için bir şeyler yapabilirsiniz. Toprak da enerjisini suyla atsın, suyla beslensin. Toprak toprakla değil de toprak suyla ve havayla beslensin. Hayatınızda birileri var ise umarım bunlar su ya da hava grubudur. Eğer kimse yoksa karşınıza bu gruba mensup insanlar çıkabilir. Ortaklıklar yapabilirsiniz. Bu gruptaki insanlarla ilişki yaşayabilirsiniz. Bu dönem sizin için hava grubu ve su grubu olan insanlardan alacağınız güzel müjdeli haberler söz konusu sevgili oğlaklar. Hayatınızda yeni bir süreç başlıyor. Maddi anlamda rahat nefes alacağınız bir hafta başlıyor sizin için. Uzun zamandan beri beklediğiniz, yapmak istediğiniz tatil ya da uzun zamandan beri beklediğiniz, gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz yerler, bunlar işle bağlantılı da olabilir. Bu hafta içerisinde bunların hepsini gerçekleştirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Hızlı bir hafta, temposu yüksek bir hafta, kalbi boşalananların kalbi de olacak. Hayatlarında biri olanlar da biraz sorgulayacaklar ama bence hayatlarındaki kişileri çok fazla çıkartmayacaklar. Doğru insanlara karar vermişlerdi zaten. Doğru insanlarla yol alacaklarını biliyorum. Bu da belki de bize yakın zamanda oğlak yakınları varsa sürpriz nişanlar, sürpriz evlilikler, nikahlar gösterebilir. O yüzden oğlaklar hazırlık yapın. Doğru zamanda doğru hareketleri yaparsanız bence sakin atlatacağınız, çok fazla kayıplar yaşamayacağınız bir hafta içerisindesiniz. Tadını çıkartın. Risk olmadığı zaman huzur da bozulmuyormuş.